Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Karanfil. Bugün yüz ellilik e, Asya motorla size e, kalkışı öğreteceğim arkadaşlar. Rampada nasıl kalkılır, birinci viteste nasıl kalkılır onu size göstereceğim. Tabii ki her zamanki gibi e, ayağımız her zaman arka frende, tabii ki arkada e, rampada durduğunuz için hep ayağınız arka frende duracak, sağ ayağınız. Ve arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın, debriyaja basmadan hiçbir zaman kontağı açmayın. Çünkü vites, e, vites, motorunuz vitesi olduğu zaman tehlikeli. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar tek bir kez e, kontağınızı açıyorsunuz. Kontağınızı açtıktan sonra burada gördüğünüz sağ, sağ kol panelinde e, motoru çalıştırma düğmesi var. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen arkadaşlar size kalkışa, e, kalkışı gösteriyorum. Şu an motorumuzu çalıştırdık arkadaşlar. Elimiz her zamanki gibi debriyajda görüyorsunuz. Debriyajda olduğu için e, vitesimiz şu an birde arkadaşlar. Kalkışı size gösteriyorum şu an. Şu an arkadaşlar size motorun kalkışını birinci viteste nasıl kalktığını göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi elim sol debriyajda, vitesimiz de birde. Yavaş yavaş debriyajı bırakıyoruz ve bıraktığımız kadar da e, gaz veriyoruz. Ve bakın motor kendi kendine hareket etmeye başladı. Hareket ettikten sonra elinizi debriyajdan çekiyorsunuz. Ve şu an rampa yukarıyız arkadaşlar. Rampa yukarı mesela kalkışlarda duruyorsunuz. Durduğunuz zaman ön arka frene birden asılıyorsunuz. Çünkü ön frene birden bastığınız zaman, arka frene basmadığınız zaman motor geri kaymada durmuyor. Ön teker kayıyor. Onun için hem arka fren hem ön freni kullanacaksınız. Ben size dediğim gibi arkadaşlar yine bak şu an rampa yukarıyız. Yavaş yavaş debriyajı bıraktığınız, bıraktığınız kadar gaz veriyorsunuz motora. Gaz veriyorsunuz ve motor hareket ettikten sonra elinizi debriyajdan çekiyorsunuz. Gittikten sonra tekrar bak arkadaşlar göstereyim size. Rampa yukarı şu an. Motor mesela bak şu an geri kayıyor. Ön freni yaptığınız zaman bazı yerlerde duruyor ama mıcırlı, tozlu olduğu yerlerde durmaz. O yüzden arkayla ön freni birden kullanacaksınız. Şimdi tekrar size göstereyim arkadaşlar. Ee, şu an gördüğünüz gibi sol elim debriyajda. Debriyajda gördüğünüz gibi bir elim de gazda. Şu an debriyajı yavaş yavaş bırakıyorum ve bıraktığım kadar da motora gaz veriyorum. Gördüğünüz gibi motor kalkış yapıyor. Ve durdunuz mesela, dönüş yapacaksınız yavaş yavaş. Debriyajı tutarak bırakmadan dönüşünüzü yapacaksınız. Ve şu an rampa aşağıya girdik. İniş aşağıya yani iniyoruz.
Evet arkadaşlar, rampa aşağıya indiğiniz zaman da iki frene birden hafifçe dokunuyorsunuz. Ve motor kendine zaten duruyor. Durduğunuz zaman da e, debriyaja basıp vitesinizi boşa atın. Ve kontağınızı kapatın. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Size motorun kalkışını, rampada nasıl kalkılıyor, nasıl e, gaz veriliyor, nasıl debriyaj bırakılıyor size onu gösterdik. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. E, kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.